Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bugünkü videomda sizlere video başlığında görmüş olduğunuz üzere Xiaomi'nin Earbuds Basic 2 kulaklığı incelemesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi kısacası kulaklığın özelliklerine geçeceğiz. Geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, yorum açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmına koymuş olduğum Discord ve Instagram adresimin linkleri mevcut. Oradan katılarak bana sorabilir ve birlikte sohbet muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Sizi de bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz üzere kulaklığımızın kutusu bu şekilde. Yani orijinale benzetmeye çalışmışlar, açıkçası da gerçekten benzemişti yani. Ses kalitesi de iyi arkadaşlar. Şimdi kutudan ben de sizle birlikte açacağım. Sadece şu ambalajını açmıştık. Şimdi şuradan şöyle bir kutuyu açalım. Açtıktan sonra arkadaşlar şu kısmı şöyle açıyorum. Şuradan şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Ardından kutumuzu şöyle kenara alalım ve şöyle kutumuzun kendisi böyle bizi karşılıyor. Öncelikle kulaklığın ambalajını açmadık. Şöyle köşeye bir koyayım. Ve ardından bakalım içinden başka ne içerikler çıkıyor. Bu da büyük ihtimalle yedek kulakçıklar olabilir. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle açalım isterseniz. Ya da açmaya da gerek yok. Buradan zaten görüyorsunuz yedek kulakçıklar. Onları da göstereceğim size. Burada da bir tane kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Şöyle görün isterseniz. Açalım şöyle. Evet, böyle de kullanım kılavuzu mevcut arkadaşlar. Bunlar yani Çince yazıyor. Bence okumaya gerek yok. Şöyle şunu da köşeye koyalım. Kapatalım. Şimdi kulaklığımız burada arkadaşlar. Şimdi şuradan tutup ileri doğru çektiğiniz zaman ambalajı şöyle koyalım. Ve Xiaomi'nin amblemi burada bizi görmüş olduğunuz gibi karşılıyor. Evet, şu kısımda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ardından arkaya baktığımız zaman arka tarafında bir şarj girişimiz mevcut. Kutuda şarj çıkmadı. Büyük ihtimalle Samsung şarjı olabilir. İnce ya da Apple şarj başlarından olabilir. Kulaklığımızı açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi iki tane kulakçık bizi böyle karşılıyor. Şimdi arkadaşlar kulaklığı devreye sokmadan önce şu bir ayar şeylerine bakalım ne tür özellikleri varmış. 5.0 Bluetooth çekme şeyine sahipmiş. Ondan sonra ardından iki tane kulaklığı mevcutmuş burada. Bu da ses kalitesinden bahsediyor. Burada ayrıca pil oranı ne kadar saatte ne kadar şeyde çektiği burada yazıyor. Ardından taşınabilir olduğunu bahsedip ve ayrıca de burada kulağa tam oturduğundan da bahsediyor arkadaşlar. Kutumuz bu şekilde. Bunu daha detaylı bir şekilde okuyup da bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar asıl içeriğimiz olan kutu. Şimdi arkadaşlar burada iki tane kulakçığımız var görmüş olduğunuz üzere. Şimdi arkadaşlar kutusuna bakalım. Kutusu da böyle işte. Yani orijinal değil, orijinal normalde arkadaşlar. Kutusunun kapağı biraz sert açılır ve her koyduğumuz noktada durur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kısımda şimdi bu etiketleri sökeceğiz. Sökmeden önce arkadaşlar zaten hemen oynuyor görüyorsunuz.
Şimdi şu alttaki kısım var ya, bunu devreye sokabilmemiz için şu alttaki kısımları kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar, şu an ben bu ambalajları kaldırmayacağım. Videodan sonra kaldıracağım büyük ihtimalle. Şunları kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra arkadaşlar tekrardan buraya koyuyorsunuz. Aynı şekilde bunu da koyduktan sonra şimdi şu kısımda arkadaşlar, şu noktalı kısımlarda, şu kamerayı şöyle yaklaştırayım. Şurada kırmızı ışıklar yanıp sönecek arkadaşlar. Onları kaldırdıktan sonra, çünkü şunların alt kısımlarında sensör var. Ve ayrıca burada üst bir tuş var. Şimdi sesi iyi dinleyin. Evet. Bu tuşa bastığınız zaman ya da işte aramalarda bastığınız zaman arama yanıtları verebiliyorsunuz. Müziği durdurup müziği aktif edebiliyorsunuz. Tekrar basıyorum. Evet. Bu tuş sesi arkadaşlar. Buna göre yönetiyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi şu kulaklığın arkasındaki sensörleri sökmeniz gerekiyor. Şu kırmızıyı kaldırdıktan sonra üstündeki etiketi kaldırıp şu kulağınıza takıp tekrardan kullanmaya aktif edebilirsiniz. Bluetooth 5.0 yani 5.0 üst sürümlerine geçerli bir kulaklığımız da mevcut arkadaşlar. Xiaomi'nin kulaklığı arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Kullanması uygun ama dediğim gibi orijinali değil. Orijinal olmasını da isterdik ama gerçekten güzel yapılmış. Bu kısma bahsettiğim zaman şu kısmı bahsetmeye geçelim arkadaşlar. Burada da dostlarım şu kulakçık bezleri var ya. İşte şunların yedekleri arkadaşlar. İki tane olduğu için iki tane, onları da değiştirebilirsiniz dostlarım. Anlatacaklarım bu kadardı. Yani kutu bu şekilde az önce inceledik arkadaşlar. Kulaklığı alabilirsiniz. Kullanımı uygun, AirPods gibi değil ama Xiaomi'nin yapmış olduğu diyelim, yani kutu ambleminde de öyle. Xiaomi'nin kulaklığı bu şekildeydi. Benim anlatacaklarım da bu kadardı. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Hoşunuza gittiyse videomda abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorum belirtebilir ya da açıklama kısmına koymuş olduğum Discord ve Instagram adresine ulaşarak bana sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.